Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Brawl Stars karakterlerinden Bea'nin Neko kostümünü çizeceğiz. Başlayalım hemen. Kağıdımızın orta tarafından gözümüzü yaparak başlayalım arkadaşlar. Bakın şöyle genişçe bir eğri çizeceğiz. Ve bu eğriyi tamamlayıp gözümüzün olduğu kısmı belli edelim. Tam bunun hemen sağ tarafından şöyle bir çentik yaparak kaş kısmını ve kirpik kısmını da oluşturmuş olalım. Bunun da içini tamamen siyah boyayalım. Bunu hatta biraz daha böyle içeriden kalınlaştıralım. Tam bakın bunun sol tarafına şöyle uzunca gözümüzü kondurup bunun da yine içini siyah boyayalım. Diğer gözümüze başlayalım. Bakın şöyle yukarıdan genişçe bir çember yapıp bunu yine sağa ve aşağı doğru uzatıp tekrardan alt taraftan birleştirelim. Sonra tekrardan şöyle bir içinden geçip kalan kısımları siyah boyayalım. Bunu da yine gözüne yakın kısmı siyah göz bebeğini ekleyip içerisini tamamen siyah boyayalım. Gözümüzün hemen üstüne küçücük şöyle ince uzun kirpiğimiz, şey, kaşımızı ekleyip bunu da siyah boyayalım. Buraya da yine şöyle ince uzun kirpiğimizi ekleyip boyayalım. Bakın bu hemen iki tane kirpiğin ortasına saç gelecek şekilde şöyle bir yuvarlak ekleyelim. Bunun hemen sağ tarafına da şöyle bir tane yuvarlak ekleyelim. Sonuna da yine şöyle bir tane yuvarlak ekleyip bunun da yine sonuna daha küçük bir yuvarlak ekleyelim. Buradan da yine bir yuvarlak daha ekleyelim. Şimdi tam bakın şu noktadan başlayıp şu noktaya kadar bir eğri yapacağız arkadaşlar. Başlayalım. Yavaşça dikkatli bir şekilde yapalım. Başımızın üstündeki o kıyafetin kısmını yapacağız. Şu birinci eğri. Bunun hemen paraleline bir eğri daha konduruyoruz. Şu noktaya kadar. Ve bakın bu iki tane noktayı birleştirip şuraya kadar çekelim. Buradan da yine birleştirip şu noktaya kadar çekelim. Ve bu kısmı bakın şöyle şu noktayla birleştirelim. Buradan da yine şu Noktayla birleştirelim. Sonrasında bakın arkadaşlar, şu son yaptığımız yuvarlaktan buraya doğru yine şöyle bir saç çizgisi yapacağız. Buradan da yine şöyle hafif ucu sivrilen, uç tarafta birleşen saç çizgimizi yapalım. Tam bakın burada artık iki gözümüzün ortasına belli belirsiz küçük bir tane burun konduralım. Onun altına da hafif böyle gülümseyen şekilde ağzımızı kondurup içerisine üç tane diş çizgisi koyalım. Şu bir, şu iki, şu da üç. Tam bakın bu noktada da şöyle kedi olduğu için iki tane bıyık ekleyelim her iki taraftan. Şimdi bakın tam şu köşeden çene çizgisini yapacağız. Şöyle aşağıya doğru tam şu noktaya kadar bir eğri çizelim. Buradan da başlayıp çenesinin altına kadar uzanan eğriyi çizelim. Burada elimiz bulunuyor. Bu elin ön tarafını yapalım. Kalanına birazdan bakacağız. Şöyle kalsın. Şimdi artık bakın şurayı aşağı taraf çene çizgisinin olduğu yerle birleştirebiliriz. Şöyle bir eğri çizdik. Buradan da yine aynı şekilde alalım ve çenemizin yan tarafıyla bu noktayı birleştirelim. Şimdi artık bu kafamızın üstündeki o büyük kedi kostümünün üst tarafını yapabiliriz. Yavaşça dikkatli bir şekilde yapalım. Kaydırmamaya dikkat edelim arkadaşlar. Bu şekilde. Tam bunun üstüne de bakın şöyle bir çizgi çekip kulak kısmını yapacağız. Bunu da hemen genişçe bir yayla aşağı indirelim. Tam bakın şuraya bir tane nokta koyun arkadaşlar. O noktayı da sağdan ve soldan üstteki çizgilerine paralel olacak şekilde aşağılara indirelim. Şu birincisi olsun. Şimdi şuradan da kulak çizgimizi yapalım. Çok güzel bir karakter aslında. Tam şuraya bir tane nokta koyup yine bu noktaya üst taraftaki çizgiye paralel olacak şekilde çizgilerimizi konduralım. Bakın burada o giydiği kostümün kendi desenleri ve göz kısmı var. Şu birinci göz olsun. Şu da ikinci göz olsun arkadaşlar. Bu her iki gözden de yukarıya doğru gelen şöyle birer tane eğrimiz var. Onu yapalım. Sonrasında bakın şöyle kısa bir çizgi, buradan da şuraya kadar kısa bir çizgi çekip bu çizgilerin de ucuna birer tane genişçe yuvarlak konduracağız. Şu birincisi olsun.
Şu da ikincisi olsun. Sonrasında bakın yaptığımız bu yuvarlakların ucunu da şöyle aşağıya doğru bir eğriyle birleştirelim güzelce. Tam bakın bunun da ortasına şöyle düz bir tane çizgi çektik. Bu düz çizgileri içeriye doğru V şeklinde kıvıralım. Sonrasında bakın bunları şöyle birer tane yay haline getirelim. Sonrasında da bunların uçlarını yuvarlayıp orta tarafta birleştirelim. Buradan da yine ucunu yuvarlayıp orta tarafta birleştirelim. Şimdi şurada elimiz yarım kalmıştı. Onu hemen tamamlayalım. Bakın şöyle içeriye doğru parmağımızı çekelim. Sonrasında bir eğri ve bir parmak daha içeri. Sonrasında bir eğri ve bir parmak daha içeri. Son olarak şöyle küçük parmağımızda içeriye doğru kıvıralım. Sonrasında bakın şuradan aldığımız çizgiyi de bu tepe noktasıyla birleştirelim. Şimdi bunun hemen şöyle üstünden gelen bilek çizgisini ilk önce ekleyelim şu noktaya kadar. Sonrasında da yine bu noktadan gelen genişçe kol ve dirsek çizgisini ekleyelim. Bunun da hemen dibine şöyle bir tane yay ekledikten sonra şurada biliyorsunuz kolunda bir tane kedi deseni var. Onu yapacağız. Bakın şöyle iki tane kulak konduralım. Kulaklar da hatta şöyle yarıdan ikiye bölünürsün. Şurada bir deseni var. Burada da yine bir deseni olsun. Ve tam bu noktada da sırtından gelen o çantanın deseni olsun arkadaşlar. Şimdi tam böyle boynunda büyük bir tane kedilere takılan o çıngıraktan var. Bunu ekleyelim. Şöyle bir yuvarlak yaptıktan sonra bakın şuraya şöyle bir tane çember yapalım. Bu çemberi de şu aşağıdaki çizgilere şöyle dik bir şekilde uzatalım. Sonrasında da şuraya arka tarafı görünüyormuş gibi bir tane çizgi konduralım. Şimdi tam bu noktada şuradan bu yuvarlağa, buradan da şu elin olduğu yere boyun çizgisini koyalım. Sonrasında bakın şöyle iç taraftan boynundaki o yaka kısmını yapacağız. Şu birinci çizgi. Buna paralel hemen ikinci çizgiyi de çekelim.
Bu şekilde. Şimdi burada başının olduğu yerin hemen sağ tarafından kolu uzanıyor ve kolunda o tuttuğu disk var arkadaşlar. Uzun disk. Onu yapacağız. Şöyle bakın bir tane eğri. Bu eğrinin alt tarafını şöyle düzledikten sonra şu noktaya kadar tam buradan şöyle bir tane köşesine doğru çizgi çekelim. Hatta buna bir çizgi daha çekip bu üç boyut halini vermiş olalım arkadaşlar. Burada kolunun hemen üst tarafında da beneği bulunuyor, deseni. Onu yapalım. Artık burada gövdemizi yapabiliriz. Bakın şöyle ince uzun bir çizgi yapalım. Buradan da bakın şöyle ince belli ve şuradan tontikleşen ayağımıza doğru uzanan çizgiyi yapalım. Şuradan bakın bacak arası çizgimizi konduralım. Şuradan da yine bacak arası çizgisini aşağı kadar uzatalım. Tam bu alt tarafını şöyle ufak bir yayla birleştirelim arkadaşlar. Bu ufak yayın da hemen üst tarafına bakın şöyle bu taraftan bir çizgi, buradan da bu taraftan bir çizgi yapıp her bir ayağa üçer tane pati çizgisi koyalım. Bu şekilde. Sonrasında bakın tam şu noktalara birer tane diz çizgisi koyalım. Sonrasında şurada yine deseninin olduğu çizgimizi koyalım. Tam bakın burada şöyle pufuduk kuyruğunun olduğu kısmı ve kuyruk ucu çizgisini koyalım. Ve tam bu noktadan da şöyle sırt çantasının olduğu kısmı yaptıktan sonra resmimizi tamamladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki resimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.